Ufak canlıdan bahsedeceğim. Yani şimdi canlılar dedik ya biraz önce, yani ufaldıkça aslında mükemmellikleri de o derece kendilerine göre orantıladığımızda çok fazla oluyor gerçekten. Şimdi pire diye bir canlı var. Hepimiz aslında ismini duyuyoruzdur inşallah. Allah tarafından yaratılmış, bak yani yaşaması için gerekli olan her şey vücudunda mevcut. Şimdi pire çok sıçrayan bir canlı. Şimdi baktığımızda kendi boyutuna göre 100 kat daha yükseğe sıçrayabiliyor. Yani ne demek bu? Şimdi normal şartlarda bir 70, bir 80 bir insanın 100 kat daha fazla sıçradığını düşündüğünüzde, yani 170 metreye sıçrayan bir insan düşünün. Yani bunu düşündüğünüzde aslında çok mükemmel bir durum söz konusu.
Tabii.
Bu canlı ve ya daha mükemmeli, bu canlı bir kere sıçrayıp durmuyor. Yani bir 78 saat boyunca sürekli sıçrayabilme özelliğine sahip bir canlıdan bahsediyorum, pire.
Maşallah.
Şimdi hangi bacak buna dayanabilir, hangi kas yapısı buna dayanabilir? Öyle bir özellikle bir canlının tesadüfen olmayacağı çok açık inşallah.
Tabii inşallah.
Özel bir bacak yapısı var, kas yapısı var ama sıçraması o kasından yani dolayı olmuyor. Allah aynı zamanda orada bir yay sistemi yapmış. O kasıyla yayı gerdiğinde müthiş bir enerji toplanıyor ve birden bıraktığında canlı o enerjiyle sıçrıyor. Şimdi yani <laughs> tesadüfen mümkün değil gerçekten. Allah'ın yaratışını biz net bir şekilde görüyoruz. Şimdi bakın, şimdi bu sıçradığında tabii bir sıçradı, iki sıçradı, 3, 4, 5, yani 5. sıçrayışından sonra sürekli tabii canlı ayakları üzerine düşmeyebiliyor. Farklı durumlarda ters düşebiliyor işte. Ama bakıyoruz yani kendinin 100 katı yükseğe sıçrayan bir canlı düştüğünde herhangi bir zarar görmüyor. <laughs> Defalarca sıçramaya devam ediyor. Neden? Çünkü vücudu da ona göre var edilmiş.
Elhamdülillah.
Şimdi Allah böyle bir vücut yapısı oluşturmuş. Yani özel bir tabakayla iskelet sistemi bizim gibi değil.
Maşallah.
Yani bizim iskeletimiz biliyoruz. Yani vücudumuzun içinden geçen bir kemik sistemi var. İskelet sistemi diyoruz. Bu canlının tamamen dışı iskelet sistemi. Yani organları içinde, iskelet sistemi dışarıda oluşmuş. Yani kitin tabakasına tutturulmuş sklerotin adı verilen bir yani sert bir yapı tarafından iskeleti meydana gelmiş. Allah böyle var etmiş. O yüzden ve aynı zamanda bu oluşurken belirli tabakaların iç içe geçmesiyle var olmuş bir sistem düşünüyoruz. Yani sıçradıp düştüğünde o şoku emebilecek bir yapı var yüzeyinde, dışında.
Ve o ilk sıçrayışta var olması gerekiyor değil mi? Mesela bir insan 170 metreden düşse ölür.
Tabii yani ilk düştüğünde ölecek. Yani bu dediğin gibi doğru. Yani o sistem hepsi bir anda var olmak zorunda. Ve insan vücudundaki gibi veya diğer canlılarda olduğu gibi kan damarları yok. Vücudun o yapısının içi tamamen şeffaf bir sıvıyla kaplı. Yani kanla kaplı. Organları da bunun içinde yüzüyor aslında. Ve düştüğünde de o yüzden etkilenmiyor. Yine o şoku emen bir yapı aslında. Yani kanının tamamen kanla kaplı olması ve organların bunun içinde oluyor olması, yumuşak bir şey içinde, yapı içinde bu şekilde de etkilenmemesini sağlamış oluyor.
Şimdi hepsinin bir anda var olması gerekiyor. Bakın yani dış yapısı, sıçrama sistemi, yani vücudun içi, yani kanın nasıl vücudunda bulunduğu, organların ne ortamda bulunduğu, hepsi bir anda dediğin gibi var olması gerekiyor ki canlı yaşamına devam etsin. Ufacık bir canlı diyorsunuz. Yani gerçekten yani o ufacık canlının beyni ne kadardır, aklı ne kadardır şu. Yani öyle bir düşünme kabiliyeti yok, yeteneği yok. Yani kendisinin buna karar verme imkanı yok. Dediğin gibi deneme yanılma yapma imkanı yok.
Tabii.
Allah tarafından yaratılmış özel canlılar. İşte biz bunları incelediğimizde, yani iman hakikati dediğimiz konular bunlar. İncelediğimizde Allah'ın özel yaratışını görüyoruz. Ve bakın yani şimdi teknolojiye baktığımızda, teknolojik gelişti dediğimizde ilk bilgisayarlar oluştu.
Maşallah.
Devasa bilgisayarlardı. Ama son derece yavaştı. Yavaşça teknoloji gelişti. Bilgisayarlar ufaldı, ufaldı, ufaldı. Değil mi? Yani şu anda alıyoruz elimize çok hafif bilgisayarlar. Ama o ilk var olan 20-30 sene, 40 sene önceki o devasa bilgisayardan çok daha hızlı bir sistem meydana geldi. Küçüldü ama yani teknoloji ilerledi, küçüldü. Tüm sistem daha hızlı hale geldi. Demek ki ufak olan şeyleri, yani tek dediğimizde, ufak bir şey gördüğümüzde teknolojisinin daha gelişmiş olduğunu biz anlıyoruz şu anda. Daha mükemmel bir teknoloji gerektirdiğini anlıyoruz daha doğrusu inşallah. Çünkü o,
Ki fiyatları da artıyor yani. Ne kadar küçükse o kadar pahalı oluyor.
değil mi? O devasa yapının ufak bir yapı içine sığdırılması ve daha iyi çalışması. Şimdi biraz konuşmanın başında ben bahsettim. Devasa canlılar da var ama gözle göremediğimiz veya işte çok minik canlılar da var. İşte o canlılara içine girdiğimizde, o detaylara girdiğimizde o mükemmel yapıyı yine onun içinde de görüyoruz. Yani bu çok büyük mucizedir.
Elhamdülillah.
Yani onun içine değil mi?
İnşallah.
Birisi öyle bir bilim adamı, öyle bir aygıt keşfettiğinde mesela, değil mi? Yani şu büyük bilgisayarın daha ufağını yapıp ama aynı özelliklerle karşımıza çıkardığında ha mükemmel bir teknolojik gelişme oldu diyoruz. İşte yani daha kötü demiyoruz.
Daha küçük daha kötü demiyoruz değil mi?
Yani maşallah ki göstermiş olduğu özellikler çok üstün.
Evrim mantığında.
Yani insanın o kadar sıçrayabilmesi mümkün mü değil. Ama bu canlı sıçrayabiliyor kendi boyutuna göre.
İnşallah.
İnşallah.
Maşallah yani bunlar tabii çok büyük mucizeler. Özel olarak yaratılmış canlılar bunlar. Bize görelim diye inşallah.
Elhamdülillah. İnşallah.